Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün H P bir laptopa nasıl format atarsınız veya FreeDOS H P aldınız, buna nasıl işletim sistemi yüklersiniz? Adım adım hiç bilmeyene göre anlatacağım. Bu videoda tüm teknik detayları tek tek göstereceğim. Az önce Samsung'un eski bir laptopu vardı. Bunu formatladık. Şimdi buna geçtik. Bu laptopları ne yapacağım? Ee, benim kendi laptopum şurada. Ee, bunlar eski, daha önceki eski sahipleri yeni bilgisayar aldığı için bunlar da bana şey dediler, hani ihtiyacı olanlara verirsin diye bana verdi. Yaklaşık dört beş tane bu şekilde laptop var. Hatta altıya yakın laptop var. Hepsi eski. Kimini tamir ettik, kimini sadece formatladık, kiminin adaptörünü aldık. Hani, e, problemini çözüp hani ihtiyaç sahibi insanlara, gerçekten tanıdığım, birebir tanıdığım insanlara vereceğim ihtiyaç sahibi. Daha sonra o çevremdeki insanları bitirdikten sonra kanallara veririz ihtiyaç sahibi olanlara. Gelelim format işlemine. Ben bu ekrana geldim fakat bu ekrana siz nasıl gelirsiniz sırasıyla anlatacağım. Bu ekranı kapatacağım. Sırasıyla başlayalım. Öncelikle bilgisayarımı kapalı konuma getiriyorum. Çünkü sıfırdan anlatacağım. Şöyle basılı tutayım. Kapalı konuma gelsin. Şuradan iptal diyerek de basılı konuma getirebilirdik. Komple bilgisayarım kapandı. Şu bilgisayarda formatladım. Hatta şunun ekranını da şöyle kapatayım. Yansıma yapıyor. Şimdi sırasıyla başlayalım. Öncelikle bir U S B bellek hazırlamanız gerekiyor. Ben U S B belleğimi nasıl hazırladım? Bunu kanalda zaten anlattım. Bu videonun konusu değil bu iş. Format için U S B nasıl hazırlanır diye kanal, kanalda anla, aratırsanız e, sıfırdan A'dan Z'ye hiç bilmeyene göre sekiz on tane video atmakta en güncel videoyu bulup kanalımızdan izleyebilirsiniz. Format için U S B bellek hazırlama ya da Windows on U S B bellek hazırlama diye aratabilirsiniz. Şimdi H P laptoplara başlayalım. Şimdi sırasıyla göstereceğim. Bilgisayarımı açıyorum. Açarken E S C tuşuna basacağım. Zaten şurada da köşede gösteriyor. Pause Startup diyor. E S C'ye bastığım zaman bu ekran geldi. H P'de karşıma burada bana diyor ki F bir System Information, yani sistem bilgisine götürüyormuş. F iki System Diagnostic'e götürüyormuş. Bu, şu sistem hakkında bilgi veriyor F bir tuşu. E, açılırken F bir tuşuna basarsanız, açılırken F iki tuşuna basarsanız H P'nin kendi donanım test ekranına götürüyor sizi. Oradan e, H D D, RAM kontrolü yapabiliyorsunuz. F dokuz Boot Device Option'a götürüyor. Yani bilgisayar açılırken hangi aygıttan bilgisayar başlayacak? H D D mi? U S B bellek mi? Bunu e, öğretiyor. Hani bunu ayarlayabiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Ben burada F dokuzu kullanacağım veya F on yapın, BIOS'a girin. BIOS'tan U S B ile başlatma seçeneğini üst sıraya taşıyın. Veya F on bir yapıp, yapıp System Recovery ekranına da gelebilirsiniz. Ben şimdi bu ekranda BIOS'tan başlayayım. Onu göstereyim öncelikle. F ona basıyorum. Bizi bu şekilde BIOS ekranına attı. İki yöntemi var demiştim. Bu ekranda main kısmında bilgisayarımız hakkında detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Hani bu ekranda bilgisayar hakkında detaylı bilgilere ulaşabileceğiniz ekran. Burada cihazımız i üçmüş. i üç M üç yüz elliymiş. Ee, çeşitli tarihler var. Bakın iki bin on yılında e, BIOS'a en son Başlangıç yani iki bin on yılının laptopuymuş. Şu an içinde Windows yedi varmış. Ben Windows on yükleyeceğim. Security kısmına geliyoruz. Security kısmında buna biz hani U E F I desteklemiyor. O yüzden U S B belleğimi hazırlarken M B R tipinde hazırladım. Hani bu çok önemli. Bilgisayarınız çok eski ise U E F I sistemi desteklemez. Yani G P T türünde hazırlamamanız lazım flash'ı. Ee, şöyle diyeyim. Flash belleği hazırlarken Rufus programında size diyor ki G P T mi hazırlayayım, M B R mi hazırlayayım? Siz G P T seçtiyseniz bu bilgisayara G P T atamazsınız. Çünkü, e, bu cihaz U E F I, e, yüklemeleri desteklemiyor. Legacy yüklemeyi destekliyor. O yüzden eski türden hazırladım ben flash belleğimi. Main kısmına geçtik. Security kısmında Security Boot, e, kapatmanıza gerek zaten yok burada öyle bir seçenek. Yeni bilgisayarlarda Security Boot açıksa Enable Security Boot, Disable almanız gerekiyor. Diagnostic test'e yine buradan ulaşabiliyorsunuz. System Configuration kısmında, e, dil ayarlayabiliyorsunuz. Türkçe dil desteği yoktur burada zaten. Şöyle geleyim, bakın bu diller varmış. Sanallaştırma teknolojisi ne açabiliyorsunuz, şu an etkin değil. Çeşit çeşit kısımlar var. Boot option'a gelip buradan, e, C D D V D ROM, Floppy Boot, International Adapter Boot var. Bunlarda değil, Boot Order sırası var. Şuna giriyoruz. Burada bakın U S B diskette bunu en üst sıraya almışım ben. F beş ve F altı tuşuyla yukarı aşağı alabiliyorsunuz bunu. Gördüğünüz gibi F beşe basarak aşağı indirebiliyorum. F altı tuşuna basarak ise yukarı taşıyabiliyorum. Daha sonra F on yapıp kaydedip çıkıyorsunuz. Yani aslında BIOS'tan ayar yapmak istiyorsanız şunu yapacaksınız. Ee, System Configuration'a geliyorsunuz. Boot Options'a geliyorsunuz. Bunun iç altında Boot Order var. Burada U S B hard diski üst sıraya taşıyoruz ki bilgisayarımız U S B'den başlasın, H D'den değil. Tabi bu işlemleri tamamen bittikten sonra F on diyorsunuz. Save and Exit diyorsunuz. Bilgisayarınız U S B'den başlar o zaman. Tabi, e, format işlemi bittikten sonra da bakın şu Load Setup Default'ı alın ki formattan önce yaptığınız ayarlarda fabrika ayarlarına tekrar dönsün. Ben şimdi burada F on yapacağım. Save and Exit. U S B bellekten cihazım başlayacak. Fakat daha bir kolay yolu var. Şimdi U S B bellekten baş, bakın diyor ki bir tuşa basın diyor. Bir tuşa bastık. U S B bellekten başlatma ekranına atacak bizi. Tabii ben bu adamları beklemeyeceğim. Yine bilgisayarımı komple kapalı konuma getiriyorum. Size diğer işlemi de göstereceğim. Daha basit yöntemi var. Yine E S C'ye basıyoruz. BIOS'un hiç ayar yapmanıza gerek yok. Bakın diyor ki E S C'ye basarsan seni ilk ekrana atarım. Burada diyor ki Boot Device Options, yani seçeceğin yer F dokuz tuşuyla Boot Device Options'a gidebiliriz. F dokuza bastım. Bizi buraya attı. Generic Flash Disk, e, üzerinde ok tuşları yardımıyla yukarı aşağı yapabiliyoruz. Daha sonra Enter tuşuyla onaylayacağız. Enter yaptım. Ve bilgisayarım şimdi U S B bellekten başlayacak. Bir tuşa basın dedi, bastım.
Bilgisayarımızı U S B bellekten başlayarak format işlemlerini devam ettireceğiz. Evet, şu an bu ekrana da girdik. İleri diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. Aslında format ve işletim sistemi yükleme işlemlerinde önemli olan kısım bu ekrana kadar gelmek. Bu ekrana kadar geldikten sonra geri kalan adımları ileri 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 diyerek klasik yöntemlerle genellikle yaparsınız. Burada istediğiniz kısmı koyabilirsiniz. Ben Pro'yu tercih ediyorum ve ileri diyorum. Bu az önce Pro'yu seçtiklerimi Microsoft'un kendi sitesinde karşılaştırmaları var. Oradan inceleyebilirsiniz. İleri diyoruz. Bir bu kısım önemli. Özel kısmı. Burada tüm hepsini sileceğiz. Tek bir alan kalana kadar. Sil diyorum. Bakın ayrılmamış alan olacak tek bir şekilde. Onu daha silemezsiniz. Bunu da silince ayrılmamış alana eklendiğini göreceksiniz. on altı gigabayta çıktı. Bu beş yüz gigabaytlık kısmı da gelip siliyorum. Göreceksiniz ki dört yüz altmış beş oldu. iki yüz megabaytlık bir kısım daha var. Bunu da siliyorum. Bunları sildik. Fakat Windows onları tekrar kendi otomatik oluşturacak. İleri diyoruz. Tabi burada e, sürücü sıfıra kuramazsınız gibi bir hata alırsanız bunun hata çözüm yöntemlerinin tamamı kanalımızda mevcut. Yani format atma ile ilgili her şeyi e, Bilgisayar Mühendisliği YouTube kanalımıza girip bulabilirsiniz. Neler var? Mesela format atma sırasında karşılaşabileceğiniz şeyler. E, H P veya Samsung, Dell, Lenovo gibi farklı markaları kullanabilirsiniz. Asus da buna dahil. Casper, Expert. Bunların hepsinde farklı BIOS ayarları oluyor. BIOS'a girme tuşları ve boot tuşları farklı oluyor. Bunların tamamıyla ilgili videolar mevcut. Yani her laptopun BIOS ayarı ve U S B bellekten başlatma ayarı kanalda mevcut. Hepsini tek tek seçtim. U S B bellek format için nasıl hazırlanır bunu anlattım. Şu an yaptığımız işlem birebir şeyle aynıdır mesela. FreeDOS bilgisayara Windows yükleme işlemiyle aynıdır. Buradan sonra bitireceğim. Buradan sonra gelecek ekrana videonun bir sonraki kısmında göreceğiz. Yani hiç ellemiyoruz. Gidin çayınızı kahveniz için. Tabii yeni laptoplarda bu daha kısa sürer. Bizim laptopumuz eski olduğu için uzun sürecektir. Normalde bunu ben on dakikada tamamladığımı biliyorum. Evet, bu kısımlarda kesinlikle herhangi bir tuşa veya bir şeye basmadım. Yine flash bellekten başlatılabilir. Aslında format işlemi bitti. Flash belleği sökebilirim. Ee, ama muhtemelen başlatmayacaktır. Windows onda yeni sistemlerde böyle. Ee, şey BIOS'tan bir yer yapmıştık ya. Bilgisayar U S B bellekten başlasın diye. U S B H D D'ye yeni süre çıkarmıştık. O yüzden sistem kurulduktan sonra bir U S B bellek takılıysa eğer yine U S B bellekten başlatmak isteyebilir kendisini.
Eğer U S B belleğini tekrardan başa dönerse, en ilk e, video başladığım ekran var ya, oraya dönerse U S B belleği çıkartın, yeniden başlatın. Evet, şu an makineye herhangi bir işlem yapmıyorum. Başlamasını bekliyorum sadece. Bundan sonraki adımı aslında siz kendiniz de yapabilirsiniz. Çok basit şeyler. Ee, karşımıza çıkacak şeyler Wi-Fi şifresi soruyor mesela. İleri ileri diyorsunuz iki kere. Hani dil, dil, klavye, bunlara evet, tamam, evet, tamam. Ee, Wi-Fi isterseniz Wi-Fi'ye bağlayabiliyorsunuz kur-, kurulum sırasında. Sonradan da bağlayabilirsiniz. Kullanıcı adı isterseniz şifre koyuyorsunuz. Ben şifre koymayacağım. Ee, bu şekilde sö-, çıkı-, karşınıza çıkan her şeye evet ya da kabul ediyorum diyerek kurulumu tamamlayabilirsiniz. Zaten Türkçe. Çünkü U S B belleği Türkçe olarak hazırlamıştım ben. Şurada takılı olan U S B belleğimizi. O yüzden adımlar da Türkçe. Bekleyelim bakalım karşımıza çıkmasını. Yani belki kendine güvenmeyen vardır. O yüzden bu adımları da göstereyim. Bakın Türkiye evet diyoruz. Temel bilgiler, yani burada korkmanıza gerek yok. Evet, Türkçe Q klavye. Atla diyeyim buraya. Okuyarak devam edeceksiniz. Ağa bağlayacağız diyor size. Yani önemli olan aslında sınırlı kurulum. İnternet yok diyeceğim. İnternet daha sonra bağlayabiliyoruz. Yine burada sınırlı kurulumla devam ediyoruz. Sadece klavye mouse kurabilirsiniz. Burada bir isim vereceksiniz. Admin yazacağım ben buraya. Büyük A, hani İleri diyorum. Şifre koymayacağım. Parola istemiyorum. İleriye tıklıyorum. İsim bile vermeden devam ettirebilirsiniz aslında. Burada istediklerinizi bunu kabul edip direkt devam ettirebilirsiniz. Ben bunları daha önce okumuştum. Şu cihazım bulaşık kalsın. İhtiyacım olmayanları kapatıyorum. Zaten bilgisayar bayağı bir yavaş. O yüzden şu Windows servislerinden, özelliklerinden bazılarını etkinleştireceğim. Kurulum bu kadar. Birazdan Windows kurulumu tamamlanacak. Merhaba filan diyor. Windows karşımıza çıkacak. Bu bittikten sonra Windows'un kendi güncelleştirme aracı var. Güncelleştirmeleri denetleyin diye. Onu kullanarak bilgisayarınızı en güncel hale getirebilirsiniz. Ben videoyu burada bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında danışabilirsiniz. Veya benim, e, bir eksiğim, yanlışım olduysa yorum kısmında bunları düzeltirseniz ben bundan keyif duyarım. E, burada önemli olan iki şey var. Bir U S B belleği doğru hazırlamak. En güncel işletim sistemiyle. Bunu kanalda çok ayrıntılı bir şekilde anlattım. U S B belleğimizi hazırladıktan sonra U S B belleği bilgisayarımıza takıp bilgisayarımızı bu U S B bellekten başlatabilmek. Daha sonrası çocuk oyuncağı. Sağlıcakla kalın. Umarım faydalı olmuştur.